Bu gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş.
Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü yani.
Bu vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış. Bacanak o zaman şimdi alalım. Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs> Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış. Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor. Yok yok Hasan amca yapmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi bak. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş demiş miş mi mişli.
Buna tam olarak aldatmak diyemeyiz.
Ya nasıl diyemeyiz ya? Sevgilim varken seninle birlikte oldum. Aldatmak işte bu, sadakatsizlik.
Yok, buna sadakatsizlik denmez de yani.
Ya ne dediğimizin bir önemi yok. Yanına gittiğimde artık her şey daha hassas hale geleceğim. Çünkü ihanet ettim ona.
Ya bu tam olarak ihanet değil. Daha çok